Hocam, her miyom ameliyat olmalı mı?
Kadınların %25'inde miyom vardır. Miyomun yerleşimi, miyomun santimleri, büyüklüğü yani çok önemli. Yani şimdi şöyle anlatıyoruz, hem öğrencilerimize de bunu anlatıyoruz. Ya bu dokularına göre miyom dışa doğru böyle büyüyebilir, subseroz diyoruz. Miyom dokusunun içinde, rahim içinde büyüyebilir, intramural diyoruz. Ve endometrium içine, boşluğa doğru büyürse subseroz diyoruz. Tabii bunların yerleşimlerine göre ameliyatları da değişiktir. Histeroskopi ile yapabilirsiniz. Rahim ağzından giriyorsunuz, içini görüyorsunuz ve oradaki miyomu temizliyorsunuz. Veya laparoskopi ile batın içinden, karnından giriyorsunuz, oradaki miyomu temizliyoruz. Her hastaya bu yapılır mı? Ebatlarına göre, rahatsızlığına göre. İçeride büyüyorsa miyom, kanama yapıyorsa sürekli alınması gerekir. Hızlı büyüyorsa 6 ay içinde çok hızlı büyüdü. 2 santimden geldi bir 7-8 santimle hemen alınması gerekir. Peki çocuk doğurmak isteyen kadınlarda da miyomu varsa buna nasıl yaklaşacaksınız sorarsınızsa buna da farklı yaklaşıyoruz. Yani bizde 2 kere 2 4 değil. Her hastaya bireysel, her hastaya özel yaklaşmak gerekir. Çünkü her hasta gerçekten özeldir. Onun yerleşimleri, rahimde yerleşen miyom da çok farklıdır. Standart değil. Birinde bir tane miyom varsa diğer kadında bakıyorsunuz ki 20 tane miyom çıkart, 20 tane miyom çıkartabiliyoruz. Daha fazla sayıda olabilir. Ebatları da büyüklüğü değişebilir. Peki miyom ve polip arasında fark? En çok sorduğum soru bu benim öğrencilerime. Bazen de böyle karıştırıyorlar. Miyom serttir, kas yumağıdır, kas yapısından oluşan bir oluşumdur, kitledir. Ama polip endometriyal dokudan gelişen, yani dolayısıyla bu rahim içine serviksin ağzından bile uzanabilen polipler görebiliyoruz. Büyüdükçe uzanıp çıkabiliyor. Onlar daha yumuşaktır. Onların kanser olasılığı %95 benindir, iyi yapıdadır. %5 olabilir, kansere dönüşebilir. Daha çok tehlikesi yok. Onlara da evet sadece histeroskopik olarak aşağıdan vajenden girerek kamerayla orayı temizliyoruz.
Kadın doğum için belli bir yaş standardı var mı? Hangi dönemlerde kontrol olmalı?
Bir kadın bence yılda bir kontrol olması lazım. 3 kere arka arkaya, 3 yıl arka arkaya kontrolleri yaptırdı. Herhangi bir sıkıntı yoksa smiri normaldir, HPV'si negatiftir, miyomu yoktur hastamızın, takip edilecek miyomu yoktur. O zaman yani 3 yılda bir muayene olabilir.